Şimdi değerli bir konuğumuz var. Doçent Doktor Ali Murat Kınık bizimle birlikte, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Görsel İletişim Tasarımı Anabilim Dalı Başkanı bizimle birlikte. Ne konuşacağız? Bugün gündeme geldi, aslında dün akşamdan beri de konuşuluyor. E-Devlet bilgileri sızdırıldı mı? Nüfus Genel Müdürlüğü konuyu yalanladı ama iddialar hala gündemde, konuşulmaya devam ediliyor. Sevgili hocam, hoş geldiniz Ulusal Kanal ekranlarına, Ulusal Radyo yayınına.
Merhaba Deniz Hanım, iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum efendim sizlere.
Çok teşekkür ediyorum. Sevgili hocam, E-Devlet verileri sızdırıldı iddiası gündeme geldi. Bu iddialar yalanlandı ama hala vatandaşların aklında E-Devlet hacklendi mi sorusu var. Hacklendi mi? Hacklenmediyse bu iddialar neden sızdırıldı?
Şimdi şöyle söyleyelim, bir kere bu Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından zaten açıklandı. Böyle bir durumun söz konusu olmadığı, kişisel verilerin şu an güvende olduğuna dair biliyorsunuz bir paylaşım yapıldı. Bununla birlikte Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi de aynı şekilde açıklama yaptı. Yani yapılan kontrollerde herhangi bir veri sızıntısına rastlanmadığını ifade etti. Dolayısıyla aslında bunun olmadığı açık bir şekilde gözler önüne serilmiş oldu. Zaten böyle bir durum söz konusu olsaydı aynı şekilde USOM adı verilen Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi de açıklama yapardı. USOM'u da açıklayacak olursak bunlar Deniz Hanım 7/24 sanal ortamı takip eden, izleyen ve özellikle herhangi bir veri sızıntısı, herhangi bir siber saldırı esnasında hemen müdahil olan bir ekip. Ve dolayısıyla da zaten devlet kurumlarının biliyorsunuz artık günümüzde son derece önemli bir yönü var. Dijital dönüşüm artık hayatımızın her noktasında. İşte e-ticaret sitelerini kullanıyoruz. Bunun dışında bankacılık işlemlerimizi yine dijital ortamda gerçekleştiriyoruz. Online eğitim aynı şekilde yine dijital ortamda devam ediyor. Yine Sağlık Bakanlığı'ndan sağlık verilerimizi yine biliyorsunuz bu şekilde çekiyoruz efendim. Nüfus, işte eğitim, çalışma, askerlik belgesi, ikametgah belgesi hepsi E-Devlet kapısı üzerinden alınıyor. Dolayısıyla E-Devlet kapısı gibi önemli ve sürekli her ay düzenli muntazaman kendi iç denetimi ve aynı şekilde farklı güvenlik şirketleri tarafından denetime tabi tutuluyor. Dolayısıyla böyle bir durumun söz konusu olması şu an için olası değil. Ha şu vardır. Tabii ki dijital ortamda benim her zaman söylediğim, yayınlarda da dile getirdiğim bir konu. Dijital ortamda %100 güven asla söz konusu değil. Ama burada dikkatini çekmemiz gereken nokta, burada efendim SGK bilgileri oluyor, Nüfus Müdürlüğü'nün bilgileri oluyor. Aynı şekilde diğer biyometrik verilerimiz, kimliklerimiz, aile bilgimiz, nüfus kütüğümüz, sağlık verilerimiz de aynı şekilde biliyorsunuz burada yer alıyor. Dolayısıyla bu aslında katman katman var olan bir sistem. Yani farklı devlet kurumlarının Bir şekilde bir araya getirilmesi ve buradan giriş yapılması söz konusu. Dolayısıyla hani e-devlet hacklendi demek burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin 83 milyon, 84 milyon nüfusa sahip olduğunun altını çizmemiz gerekir. Saniyeler içerisinde hemen gelip bütün veriler geldi, paketlere dahil oldu ve tamamen farklı bir ortama aktarıldı demek açıkçası çok ütopik olacaktır. Bunu zaten bilen insanlar, siber saldırılarla karşı karşıya kalmış, bu alanda çalışmış insanlar zaten bunun saniyeler içerisinde olmayacağını bilir. Ama şimdi burada sizin dediğiniz gibi bunlar niye, bu iddialar niye gündeme geliyor? Geçmişte de aslında Deniz Hanım sürekli e-Devlet'le ilgili farklı iddialar ortaya çıktı. Yani spekülatif, manipülatif içerikler, işte e-Devlet hacklendi, kişisel veriler, bilgiler vesaire ele geçirildi gibisinden çok farklı söylemlerde bulunulduğunu gördük. Sosyal medyadan bunların daha çok yayıldığını biliyorsunuz, görüyorsunuz. Bunun özellikle altını çizmemiz lazım. Bilgi kirliliği sosyal medyada çok fazla. Zaten sürekli ulusal kanaldaki yayınlarımızda da bunları açıklıyoruz. Amerikan menşeli şirketlerden bahsediyoruz. Kontrol denetimin olmadığı, 7253 sayılı sosyal medya yasası çıkmasına rağmen hala temsilcilik konusunda biliyorsunuz sorunlar var. Evet, kağıt üstünde bir temsilci atandı mı Deniz Hanım? Atandı.
Hasan.
Ama mesela bu görseli ortaya çıkartan, işte kimlikler çalındı, fotoğraflar çalındı, bilgiler vesaire elden ele gezinirken, sosyal medyada bir anda dediğim gibi gündem oluştururken müdahil olabilme şansı söz konusu olmuyor. Bu da sizin dediğiniz gibi hani vatandaşların hani gerçek olmasa bile ya acaba mı sorularını akıllarına getiriyor. Bunun bir kere altını çizmemiz gerekir. Sonuçta her şeyimiz dijital ortamda şimdi dediğiniz gibi. Ama şunu da söylememiz lazım Deniz Hanım. Şimdi çok farklı sitelere biz bilgilerimizi giriyoruz. Erişim sağlıyoruz.
Tam onu soracaktım sevgili hocam.
Hı.
Şimdi dolaşımda olan bu bilgiler nasıl elde edilmiştir o zaman diye soracağım ama şimdi siz çok önemli bir noktaya değindiniz.
Hı hı. Hı hı.
Türkiye'deki sosyal medya yasasına çıkmasına rağmen kağıt üzerinde atamaların, temsilciliklerin olduğunu ifade ettiniz. Yani burada bir denetim mekanizması tam olarak kurulamadı diyebilir miyiz?
Evet.
Yani bir çeşit algı operasyonu mu yürütüldü acaba dün akşamdan beri?
Maalesef açık söylemek gerekirse sosyal medyanın algı yönetimi, manipülasyon, dezenformasyonun bir numaralı aracı haline geldiğini sürekli üstüne basa basa söylüyoruz ve
Maksat ne olabilir sevgili hocam? Onu da anlatırsanız bize. Yani çünkü amaç ne?
yani amaç şu olabilir efendim. Şimdi bununla ilgili resmi açıklamalar yapıldıktan sonra hala hazırda üstüne basa basa hani veriler, bilgiler çalındı denmesi burada aslında devlet kurumlarına olan, işte e-devlete olan itibarın sarsılması ve ister istemez tabii ki artık kurumlara güvensizlik ortaya koyar. Devlet kurumlarına güvensizlik ortaya çıkar. Yani bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi verilerine bile sahip çıkamıyor. Kendi vatandaşlarının bilgilerini, verilerini koruyamıyor algısı oluşturur. Bu da tabii ki çok üzücü bir durum söz konusu olur. Çünkü neden diyecek olursanız sosyal medyada görseller vardı Deniz Hanım. Sizin de dikkatinizi çekmiştir.
Evet.
Farklı kimlikler.
Bir tanesi Sayın Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a ait bir görseldi.
Bir tanesi Hakan Fidan'a ait. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a ait bir görsel.
Evet. Çünkü dikkatimi çekti, o merak ettim yani. Burada bir maksat olduğu belli.
<laughs> Evet yani şimdi evet bu veriler yani belki baksınız kimlikte belki o fotoğraf bile söz konusu değil. Hatta daha sonradan dendi ki burada fotoğraflara bakmayın, veri sızdırılmasına bakın vesaire dendi. Zaten bu tarz veri sızdırılması söz konusu olursa USOM doğrudan açıklama yapar. Der ki işte E-Devlet sistemine bir saldırı meydana geldi der efendim ve bununla ilgili açıklamayı yapar. Çünkü bunu ne kadar saklayabilirsiniz? Veriler sosyal medyada hızlı bir şekilde yayıldıktan sonra. Hani şunu görsek belki ben de şüphelenebilirdim Deniz Hanım. Hani iki tane kimlik gördük ya. Başka kişilerin verileri, bilgileri ve o dikkat ederseniz paylaşılan görseller de sansürlenmiş. Yani işte bilgiler, TC kimlik numaraları vesaire üstü çizilmiş. Dolayısıyla baktığınızda burada katman katman olduğunun altını çizmemiz gerekir. Yani örnek verelim, ben işte o servise, sisteme girdiğimde hepsi için farklı bir uygulamayla karşı karşıyayım. Yani işte nüfus için farklı bilgilerin girilmesi gerekiyor. Bunun dışında efendim işte SGK dökümü almam için aynı şekilde farklı bir noktaya girmem gerekiyor. Dolayısıyla efendim şu an bu tabii ki veri mahremiyeti günümüzde en büyük sorunlardan bir tanesi. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor.
Maalesef.
Ama şu an baktığımızda bunların hepsi bu verileri giriş sağlarken hepsi bir kapı olarak ortaya çıkar. Yani E-Devlet girdi, veriler ele geçirildi demek aslında sadece işte ne bileyim efendim burada belli bir alanda var olan bir yapı söz konusu ise, yani örnek verelim işte şifreler vesaire ki bunların çoğunluğunun kendi kişisel yanlışlarımızla ele geçirildiğini görüyoruz. Onun da altını çizeyim. Mesela dediniz ya, geçirilebilirse ki bununla ilgili zaten devletin resmi kurumlarından, Nüfus ve Vatandaş İşleri Genel Müdürlüğü'nden, Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nden açıklama yapıldı. Ama şu da oluyor Deniz Hanım. Biz kişisel olarak da E-Devlet bilgilerimizi, şifrelerimizi ne yazık ki dolandırıcıların eline verebiliyoruz. Nasıl verebiliyoruz? Telefonunuza bir mesaj geliyor. İnternetten görüyorsunuz. İşte pandemi döneminde devlet desteği diyor. Mesela baktığınızda. İşte banka bilmem ne kredisinden şu kadar geri ödeme sağlayacak diyor. Şimdi burada bakıyorsunuz.
Ah hocam ne kadar böyle sorun yaşayan insanımız var ki.
<laughs> Evet, bununla ilgili çok bana da geliyor Deniz Hanım. İşte tabii ki insanlar şu dönem içerisinde destek almak istiyorlar. 1000 lira, 2000 lira ya da işte ne bileyim diyor ki işte emekli ikramiyesini almak için E-Devlet sistemine giriş yapın diyor. Bu sefer siz ne yapıyorsunuz? Sahte E-Devlet sitesine giriş yapıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz arayüzü aynı, içeriği aynı, yazı karakterleri, fontları, görselleri birebir aynı Deniz Hanım.
Birebir.
Siz ne yapıyorsunuz? Buraya verileri giriyorsunuz. E-Devlet'e girdiğinizi düşünüyorsunuz aslına bakarsanız. Aslında bu bütün verileri girerken siber hırsızların veri tabanına aktarmış oluyorsunuz bütün bilgileri. Ki sadece kişisel bilgiler bu şekilde ele geçirilmiyor. Aynı şekilde biliyorsunuz farklı aplikasyonlar yüklüyoruz telefonlarımıza. Bunun dışında bir yemek sitesine giriyorsunuz, bir banka sitesine giriyorsunuz, e-ticaret sitesine giriyorsunuz. Burada kimlik bilgilerinizi de istiyor.
Kimlik bilgilerinizi kendi elinize giriş yapıyorsunuz. Adres bilgilerinizi giriş yapıyorsunuz. Daha sonra buraya bir siber saldırı meydana geldiğinde ya da bu siteler bazen üçüncü şahıslarla reklam amaçlı paylaşabiliyor. Kaçımız kullanıcı sözleşmesini okuyoruz? İşte diyor ki buna izin veriyorum. Neye izin veriyorum? Üçüncü şahıslarla kişisel bilgilerimin e-postadan paylaşılması. Daha geçen benim başıma geldi. Bir tane bahis sitesi reklamı geldi. Kim bilir Deniz Hanım hangi site benim kişisel bilgimi, üye olduğum site kullandı da bir bahis sitesinden bana dediğim gibi illegal yollarla oynatılan bir bahis sitesinden bana mesaj geliyor. Bununla ilgili kullanıcılara çok geliyor. Ödül kazandınız, işte kısa yoldan şu parayı kazanabilmen için tıklayınız, banka geri ödeme sağlayacak vesaire gibi çok farklı bu tarz dolandırıcılık faaliyetlerine kurban gidebiliyor kullanıcılar. Ve anlık efendim. Korku ve panik içerisinde bunu gerçekleştiriyoruz. Son dönemlerde mesela Deniz Hanım kişisel verilerin sızdırılmasının altında yatan en temel etmen Instagram'daki hesap hırsızlıkları mesela baktığınızda.
Sormayın hocam. Özellikle de orta yaşı hedef alıyorlar anladığımız kadarıyla.
Evet. Evet. Yani hani biz
Bizler biraz daha bu konuları yakından takip ettiğimiz için maalesef.
evet, yani gündemi takip ediyoruz Deniz Hanım. Yani izliyoruz işte yayınlarımızda mümkün olduğunca sizlerle de yaptığımız yayınlarda hep biliyorsunuz bu veri ihlallerini konuşuyoruz, siber saldırıları konuşuyoruz elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce. Ama dediğiniz gibi düşünün bir sitede diyorlar ki Deniz Hanım, Deniz Cengiz'le ilgili bakın Deniz Hanım işte siz örnek vereyim evli erkeklerle ilişki kurmuşsunuz. Bununla ilgili de bir şikayet sitesinde sizin adınıza bir şikayet yapılmış. Şimdi Deniz Hanım düşünün, evli bir kadın için hakikaten korkutucu bir iddia bu. Ve daha sonra siz korku ve panik içerisinde o şikayet sitesine girmeye çalışıyorsunuz. Bu şikayet sitesindeki görseli görebilmek için diyor Instagram kullanıcı adı ve şifrenize girmeniz gerekir diyor. Ne oluyor Deniz Hanım bu sefer? Sizi korku ve panikle kişisel bilgilerinizi girmeye zorluyorlar. Siz de tabii ki korku ve panik içerisinde bilgilerinizi giriyorsunuz. Daha sonra sizin adınıza kişiler arkadaşlarınıza, arkadaş listenize ne yazık ki yatırım dolandırıcılığı linkleri gönderiyorlar. Aynı şekilde sizin adınızdan konuşuyorlar. Ya işte arkadaşım diyorsunuz ki ya Murat Bey merhaba, işte sizinle ilgili Murat Bey işte bir şikayet sitesinde şöyle bir içerik çıkmış diyor. Ben de bu sefer bakıyorum ya karşımdaki Deniz Hanım sürekli işte bir arada olduğum bir insan. O zaman Deniz Hanım diyorsa doğrudur diyorum. Ben de mesela bu sefer Deniz Hanım o linki tıklıyorum. Ben de verimi giriyorum oraya, kişisel verimi, bilgimi. Bu sefer ne oluyor Deniz Hanım? Zincirleme bir şekilde bizim verilerimiz siber hırsızların eline geçmiş. O anlık bir korku ve panik bu şekilde bu ortamın bu hale gelmesine sebebiyet veriyor. Bunun özellikle
Tam da sizin anlattığınız bu noktaya değinmiş Emniyet Teşkilatı.
buyurun.
Paylaşımların bir oltalama ve dolandırıcılık yöntemi olduğu görülmektedir deyip vatandaşları uyarıyoruz demiş.
<laughs> Bakın. İşte Deniz Hanımcığım aslında bizim söylediğimiz konular bunlar. Yani az önce sizinle paylaştığım bu saldırıya biz phishing dediğimiz oltalama saldırısı. Yani kimlik avı hırsızlığı adı veriliyor. Kimlik avı hırsızlığı olarak karşımıza çıkıyor efendim. Onun da özellikle
Sevgili hocamın bağlantısında küçük bir sıkıntı var. Görüntü geri gelir gelmez kendisine döneceğiz. Önemli vurgular yaptı. Ben de Emniyet Teşkilatı'nın o açıklamasını okuyayım. Çünkü önemli. Kapalı devre çalışan Mernis, internet ortamında kapalı devre çalışan bir sistemdir bu Mernis diyor. Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü'nce yürütülmekte olan Mernis'in de içinde bulunduğu tüm sistemler için her yıl sürekli ve düzenli olarak bağımsız farklı firmalara sızma testi yaptırılmaktadır. Yapılan testler sonucunda güvenlik sistemlerinin çok iyi olduğu raporlanmış. Ayrıca verilerin sızdırılmasına yönelik herhangi bir zafiyetin olmadığı tespit edilmiştir. Ayrıca veri tabanlarında fotoğraflı çipli kimlik kartı görselleri de yer almamaktadır. Devletin kurumlarına karşı güveni zedelemeye yönelik ve vatandaşlarımızı paniğe sevk eden bu tür asılsız haberleri yayan kişiler ve kişi hakkında Bakanlığımız Hukuki Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından suç duyurusunda bulunulacaktır demiş. Emniyet Teşkilatı'nın bu açıklaması da oldukça önemli. Yani bu iddiaları yayanlar tespit edilecek, tespit edilir edilmez de haklarında soruşturma başlatılacak. Bir taraftan Nüfus Genel Müdürlüğü'nün de açıklamasını zaten sizlerle paylaşmıştık. Sevgili hocam tekrar bizimle birlikte.
Evet.
Hocam lütfen buyurun, sözleriniz yarım kalmıştı.
Merhabalar. Şöyle söyleyelim efendim. Şimdi eğer böyle bir yani şimdi az önce sizin söylediklerinize de bir ekleme yapmak istiyorum. Eğer böyle bir iddia söz konusuysa ve varsa bununla ilgili tabii ki kimdeyse bu belgeler, veriler bunları mutlaka paylaşması gerekir. Yani devlet birimleriyle, devlet yetkilileriyle hani bunu sosyal medyadan paylaşmak yerine direkt mesela Ulusal Siber Olaylara Müdahale USOM'la ya da işte ne bileyim Siber Suçlarla Mücadele Daire Başkanlığı'yla bunların paylaşılması gerekir Deniz Hanım. Ben bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olsam bana gelse böyle bir mesaj, yani işte bakın burada kişisel veriler ihlal edilmiş, veriler ele geçirilmiş dese bir vatandaş olarak burada bizim yapmamız gereken bunu devletin yetkili kurumlarıyla konuşmak son derece önemli olacaktır. Bu dolayısıyla ya da böyle bir veri söz konusuysa, böyle bir bilgi söz konusuysa bunun kaynağını araştırmak son derece önemli. Çünkü dediğim gibi bakın bizler, sizler de aynı şekilde gazeteciler, basın yayın organları, sizlere de kim bilir neler geliyordur. Bizlere de aynı şekilde. Ama böyle infial oluşturacak hususlar ki bence bunlar çok önemli hususlardır Deniz Hanım. Yani bunlar bir anda insanları korku ve paniğe sevk edebilir. Her şeyimiz dijital ortamda baktığınızda. Dolayısıyla burada daha hassas olması gerekir. Bu kim olursa olsun. Bir gazeteci de aynı şekilde etik anlayışla hareket etmeli. Sıradan bir kullanıcı da aynı şekilde etik anlayışla hareket etmeli. Çünkü artık dediğim gibi her şey dijital ortamda. Alışveriş sitelerinde dijital izler bırakıyoruz. Bunları sizlerle de konuşuyoruz. Mesela bir bakıyorsun bir siteye girdiğinizde bir işte ziyaret yapıyorsun. Bir bakıyorsun siteye bıraktığınız çerezler daha sonra size reklam olarak çıkıyor mesela baktığınızda. Yani bu dikkat çekici bir husus olarak karşımıza çıkıyor. Yani dijital iz bırakıyoruz. Dolayısıyla da Deniz Hanım şunun altını çizelim. Bugün Her noktada bizim dijital güvenlik tehditlerine karşı karşıya kaldığımızın altını çizmemiz gerekir. Bu tehditler var. Dün vardı, bugün de olacak, yarın da olmaya devam edecek. Ama bizim burada vatandaşlar olarak almamız gereken önlemler de söz konusudur.
Nelerdir hocam? Evet.
Mesela ne olur Deniz Hanım? Şimdi kişisel veriler. Şimdi bütün aplikasyonları indirmek ve erişim izinleri vermek doğru değil. Mesela bir navigasyon uygulaması neden bizim rehberimize erişim izni istesin? Yani düşün, navigasyon yön bulma amacıyla kullandığımız bir uygulama. Ama ne yapıyor? Rehbere erişim izni istiyor. Rehbere erişim izni istiyor. Daha sonra bunları o kişisel veri tabanına depoluyor. Daha sonra farklı kişilere satıyor. Mesela baktığınızda. Daha sonra mesela ne yapıyorlar? Dönem dönem mesela baktığımızda mikrofonlara erişim izni veriyoruz. Mikrofonlara erişim izni vermeniz demek mikrofonun sizi konuşmalarınızı dinlemesi ve daha sonra efendim bunları servis etmesi, yani işte reklam amacıyla servis etmesi anlamına geliyor. Ve daha sonra bunlar size reklam olarak dönüyor. Bir şeyle konuşuyorsun. Mesela işte diyorsunuz ki Deniz Hanım, tatil kelimesini konuşuyorsunuz. Sonra sizin önünüze tatille ilgili içerikler çıkmaya başlıyor. Verdiğiniz erişim izinleri çok önemli. Yine şuna dikkat edelim. Deniz Hanım, biz genelde farklı uygulamalar kullanıyoruz. Sosyal medyada ya da e-postalarda ya da sitelere üye olurken hepsine aynı şifreleri veriyoruz. Diyoruz ki ya şifreleri unutmayalım. Doğrudan hemen e-postayı ne kullandıysak sosyal medyaya da aynısını verelim diyoruz. Ama iyi yapmıyoruz. Neden? Çünkü Deniz Hanım, evet işimize kolayımıza geliyor. Şifreleri aynı şifre kullanmak, ama Allah korusun bir tane oltalama saldırısı sonrasında e-postanız ele geçirilirse siber hırsızların yaptığı en önemli şey şu oluyor. Sizin e-postanız üzerinden sosyal medya hesaplarınıza erişim sağlamak oluyor. Sosyal medya hesaplarında da aynı şifreleri kullandığınız için tek hamleyle doğrudan hesapların ele geçirilmesi söz konusu oluyor. Ve yine dikkat etmemiz gereken nokta, sosyal medyada çift faktörlü doğrulama kullanmıyoruz. Bunları yayınlarımızda hep sürekli söylememize rağmen, çift faktörlü doğrulamayı açık bırakın dememize rağmen ne yazık evet.
Zor geliyor sevgili hocam, uzun geliyor vatandaşlara maalesef ki.
Ya lütfen şimdi yayınımızı izlerken bakın ulusal kanalda ya da ulusal radyoda şu an yayınları izleyen değerli izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz, telefonlarını alsınlar ellerine, uygulamalara girsinler. Uygulamalara girerken de dediğim gibi şunu gerçekleştirsinler. Ayarlar sekmesine girip güvenlik sekmesine tıklayıp çift faktörlü doğrulamayı tek tuşla açacaklar. Bu kadar basit Deniz Hanım. Lütfen yani bunu hemen gerçekleştirsinler. Ve yedek kod alsınlar. Şifreler, ya Allah korusun bir oltalama ya da bir phishing saldırısına kurban gittiklerinde o yedek kodlar hayat kurtaracak. 6 haneli yedek kod şifreniz unutulduğunda ya da telefonunuzun kontrolü başkasına geçirildiğinde ilk o yedek kodu aldığınız, o yedek kodu girmenizle birlikte Çok rahat bir şekilde işi kurtarmış olacaksınız. Bakın bunlar hayat kurtaran, yani bunlar bilinmeyen ama hayat kurtaran, sosyal medyada hayat kurtaran ipuçları, püf noktaları olarak karşımıza çıkıyor. Burada da tabii ki değerli izleyicilerimizi ve dinleyicilerimizi bilgilendirmiş olalım. Bir de şunu söyleyelim Deniz Hanım. Biz artık son dönemlerde telefonlar, ya nasıl olsa telefon vesaire deyip antivirüs yazılımı kullanmamaya başladık. Güvenilir antivirüs yazılımları kullanmak son derece önemli. Artı efendim yeni güvenlik açıkları çıktığında antivirüs yazılımları kendilerini güncellemektedir. Güncelledikçe güncellemeleri bizler de alalım. Biz genelde efendim işte ücretsiz uygulamalara kaçıyoruz. Ücretsiz uygulamalar içinde zararlı yazılımları barındırır Deniz Hanım. Bunları bilgisayarınıza ya da telefonunuza indirmenizle birlikte bu zararlı yazılım çalışır ki biz bunlara Trojan dediğimiz Truva atları vardır. Şifreleri girerken doğrudan keylogger adını verdiğimiz sistem sizin şifrelerinizi de karşı tarafa siber hırsızlara aktarır. Dolayısıyla efendim bankacılık işlemlerini gerçekleştirirken ya da e-devlet bilgilerinizi girerken lütfen sanal klavye kullanalım. Sanal klavye ekranda kenarda açılır. Mouse'unuzla birlikte o sayıları tıklarsınız. Klavyeye bastığınız her harf karşı tarafa aktarılabilir ama sanal klavyede tuşladığınız noktayı siber hırsızların karşı tarafta görme şansı söz konusu değildir. O yüzden özellikle internet bankacılığı ya da e-ticaret siteleriyle işlem gerçekleştirirken değerli izleyicilerimiz sanal klavyeyi kullansınlar. Önlerine hemen çıkıyor, kolaylarına geliyor. Klavyeye basalım, tuşlara basalım diyorlar. Ama dediğim gibi tuşlar karşı tarafa da aktarıldığı için buna da çok dikkat etmeleri son derece önemli. Kişisel veri ve bilgi güvenliği öncelikle bizim dikkatli olmamızdan başlıyor Deniz Hanım.
Çok çok teşekkür ediyoruz değerli hocam, kıymetli yorumlarınız için. Umarız izleyicilerimiz de sizin söylediğiniz uyarıları dikkate alır ve kendi güvenliklerini sağlarlar. Çünkü sizin de ifade ettiğiniz gibi güvenliğimizi önce biz kendimiz sağlayacağız. Sağ olun hocam, değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum davet ettiğin için. Sizlere ve değerli Ulusal Kanal ailesine güzel bir akşam dileklerimi iletiyorum. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.
Teşekkürler sevgili hocam. Doçent Doktor Ali Murat Kınık bizimle birlikteydi. E-Devlet hacklenmedi. Tamamıyla yapılan bir algı operasyonu olarak yansıdı sosyal medyanın gündemine ve bunun perde arkasında Emniyet Teşkilatı'nın da vurguladığı gibi siber dolandırıcılık, oltalama saldırısı olabilir dedi. Aman dikkat, o yüzden lütfen şifrelerinize sahip çıkın ve sevgili hocamın dediği gibi.